Neyse biz parkur ne yazıyoruz lan? Parkur mu yazıyor? Okuyamadım. Ha parkur. Ama fake'e bak ya. Adama bak. Ulan ben kılıçla dalıyorum, adam baltayla dalıyor. Oha ya. Amına koyayım, oha çüş. Ay. Amına koyayım. Böyle yeteneksiz mi olduğunu. Amına koyayım şurada tutunamıyor ya. Abi şurada küçücük bir boşluk var, oradan da tutunamıyorsun ya. Amına koydum. Aman adam ek ya. Ah siktir git, beni bırak. Lan siktir. Beni bırakın lan. Beni bırak, sen geç acaba. La ben burayı bitirmiştim la. Ama on saat sürmüştü. Amına koyayım. Dur nereden nereye gidiyordu la? Oh siktir. Oh siktir. Lan nereye varmaya çalışıyoruz? Anlayamadım. Amına bak düştü geri zekalı. Lan <laughs> geri zekalı. Steve'in de amına koyacağım ben. Seviyorum ama böylesini de yani. <laughs> O tutu amına koyayım. <laughs> Gerizekalı oldu. Arkadaşlar ben de ek gireceğim bir seviye. İsterseniz ek gireyim. Huzuni eki. Huzuni var da ben bunları da kullanmıyorum. Yani isterseniz girerim. La ben. La ben puh hacker'ım. Hack. Söyleyemedim. Hacker'ım hacker. Söyleyemedim. Video çok saçma oldu. Video çok saçma konuşmalarla geçti. Neyse boş verin. Hadi hoşça, hoşça kalın ya. Hadi girek. Girek diyecektim, hoşça kalın dedim ha. Lan! Pusuna koyacağım ben girmeyecektim. Ay amına koyayım, hadi başla ya. Ya iki kişi olalım. Ne olur iki kişi olalım. Ne olur iki kişi olalım. Amına koyayım ya. Ay shop ne? La. Shop. Shop. Ha siktir. Aldım ya. Abi benim mi oldu bu? Bir dakika bir daha shop yaz. Al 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 al. Al param yetmedi.